Evet. Bu şekli balık avlamak için tasarladık. Bu şekilde balık vuracak şekilde yapmaya çalıştık. Evet. Balık aparatını söktüm. Bu şekilde de kara atışlar için kullanıyoruz. Yaklaşık mesafe atışlarında iki yüz metre gidiyor. Etkili atış menzili de elli metreye kadar atabiliyor. Denemelerimiz devam ediyor hala. Şöyle eline dalıp göstereyim. Tetik sistemi. Okun durma şekli. Evet, nişangahı. Şu anda atamıyorum ama ilerleyen videolarda atışlarımda göstermeyi düşünüyorum. Yaklaşık yetmiş santim boyunda. Tüfek kadar var yani. Hadi.